Emrediyorsunuz Sayın Müdürüm. Evet. Emrediyorsunuz. Takip edeceğiz. Biz onları takip edeceğiz. Siz hiç merak etmeyin müdürüm. <laughs> Evet. Oldu. Tamam. Baş üstüne, baş üstüne müdürüm. İyi günler. Ah Selahattin ah. Ah, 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 ah. Senin yüzünden adamla telefonla konuşurken bu telsiz skandalı yüzünden tir tir titriyorum. Soğuk soğuk terler döküyorum ya.
Ne olmuş başkomiserim?
Kaçak video kasetler yakalanmış yine.
Ee?
İyisi yok işte. Siz de eğer görürseniz yani gözünüzü dört açın diyor ya. Bu kadar basit.
Ha.
Kaçak kaset. Denetim kurulunun onaylamadığı yasaklı bir kaset olduğu zaman hemen binin adamın tepesine alın içeri diyor.
Bineriz biz de başkomiserim.
Bineriz, ona şüphe yok. Sen binersin. Nasıl?
Bineriz işte.
Bineceksin adamın tepesine, alacaksın onu içeri.
Yani.
Yaparsın sen. Sana güveniyorum Selahattin. Telsiz skandalı yüzünden.
Manyak manyak konuşma oğlum. Manyak manyak konuşma. Baban gideceksin dediyse gideceksin. Ne uzatıyorsun?
Merve Hanım ne olacak?
Ya bir halt olduğu yok orada. Sami abi ağzını burnunu kırıp eline vermedi mi? Sen ne konuşuyorsun? Ya git Almanya'ya. Bul güzel bir Alman kızı. Evlen gitsin ya. Bu ne ya? Aa.
Senin gibi olsun değil mi? Senin gibi ol. Böyle başıma bela olsun o kız. Değil mi? Mahvetsin beni. Bu başıma bela olsun. Ondan sonra boşanamayayım. Boşanamıyorum bir de sen ya. Bir de boşanamıyorum, bir de evlenemiyorum Nazlı'yla. Rezalet ya. Vallahi rezalet. Ben sana ne biçim adamsın ya. Ben böyle bir şey görmedim ya. <laughs>
Lan yeminliyim yapmayacağım ha. Yeminliyim yapmayacağım. Bak vallahi elimde kalırsın. Bana bağırıp durma. Bir daha da bu Almanla ilgili sesini yükseltme. Ağzını burnunu kırarım vallahi ha.
Gel. Selamun aleyküm Ergun Plak.
Aleykümselam. Hoş geldiniz.
Hoş gördük, hoş gördük.
Tanıdın mı Fikret'i?
Komiserimizin kayınçosu. Eyvallah.
Evet, evet ve de geleceğin plak yapımcısı.
Eyvallah.
Onun da.
Ve de ilk türkücüsü benim. Sesimi çok beğendi. Öyle değil.
Evet, çok güzel.
Ve beni renklerine bağladı.
Aynıymış. Hayırlı olsun.
Sağ ol, sağ ol, sağ ol.
Sağ ol Ergun Plak, sağ ol. Ya bir şey diyeceğim şimdi Ergun Plak, senin bu Unkapan'la tanıdıkların çoktur. Şimdi biz yol yordam bilmiyoruz ya, bize bir yol yordam göstersen direm. Hani Fikret Bey de prodüktör olduğu için buraların yenisi bilmiyor ya, o yüzden.
Ha.
He.
Buraların yenisi bilmir.
He.
Tanıdık yok yani.
He.
Yok.
Para var mı?
Yok. Ama şirketin adı belli. Fiko Plak.
Anladım. Sen yolu yarılamışsın zaten.
Çok iyi, çok iyi.
Bizim köyde mesela çok yetenek var. Sırf onları getireyim, kaset çıkarayım ve bana yeter zaten. Küçük Emrah mesela. O da bizim oralı. Biz şirketi kuralım, geliştirelim. Zaten onu da renklerimize katarız inşallah.
Tabii evet, evet.
Renklerim.
Bir de ben varım tabii bu arada.
Değil mi, değil mi, değil mi? Ya şimdi siz böyle anlatınca ben de heyecanlandım. Ben de kendiminkini anlatayım. Ben de NASA'dan tanıdık bakıyorum şimdi. Ben de astronot olmak istiyordum yıllardır. İşte şimdi kısmetmiş.
<laughs> Ya Ergun Plak, <laughs> bıyıklara kurban olayım. Benim ki Allah ömrünü uzun etsin. Ya sen ne anlarsan astronotluqtan? <laughs> Öyle değil mi?
<laughs> Ya ben senin bıyıklarına kurban olayım ya. Ama bu ne anlar plakçılıktan, kasetçilikten? He? <laughs> Kaç, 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 ha? Ne oldu? Ya kaset çıkarmak öyle kolay mı? Kaset dediğin şey düğmesine basmakla kayda girmekle çıkmaz. Çevre lazım, para lazım, lobi lazım, bağlantılar lazım, reklam lazım, tanıtım lazım. Ayrıca bundan daha güçlü bir ses, daha güçlü bir yetenek lazım. O yüzden siz hiç zamanınızı boşuna harcamayın. Sen de hayallerini harcama. Bul bir inşaat işi, gir çalış, ekmeğine bak. Hadi koçum.
İnşaat mı?
İnşaat.
Ben, öyle mi?
Sen.
İnşaat.
Ha.
<laughs> Ya, sen kendini benimle mi kıyaslıyorsun?
Hata mı yapıyorum acaba?
Vallahi bence hata yapıyorsun. Çünkü sen kimsin? Plak satıyorsun değil mi? Yani sen esnafsın, satıcısın. Ben yapımcıyım. Değil mi öyle değil mi? Ben yapımcıyım. Yani sen hazırı satarsın, ben senin o satacağın hazırı hazırlarım. Yani ben mutfakta aşçı başıyım, sen masa başında garson. Öyle değil mi? O yüzden kendini benimle kıyaslama yani. Bak söylemeyeyim, söylemeyeyim diyorum ama söyleyeceğim. Sen bir kasetçi parçasısın.
Yok deme.
Bu kasetçi parçasısın yani.
Deme. Ergun Plak sen görürsen. Kaseti çıkarttırayım göreceksin. Buyur prodüktörüm sinirlenme.
Vallahi.
Görürsen Ergun Plak sen.
Elvanım. Elvanım. Ben siz ne yapacak buralarda? Ben siz ne yapacak buralarda? Aman aman. Aman aman koymayın beni unsuz. Elvanımı beni unsuz koymayın. Aman. Aman.
Hava alacağım, gelince döveceğim seni. Hava alıp geleceğim, sonra seni döveceğim ben.
Döverse dövsün. Beni döverse dövsün Ergun Plak. Fehmi Erol Taş Baba Sami. Deli Elvan. Deli Elvan. Lal. Lal. Vale. Vale.